Evet arkadaşlar, burada bir kulaklığımız var. Büyük kanalda biraz açılmış. Satıcıya buradan puan kırdım. Evet, bu kulaklığın incelemesi yok YouTube'da. Büyük kanallar tarafından hiç incelenmemiş. Hala da incelenmeyecek. Normalde Corsair Void elli R G B alacaktı fakat yazılımsal çok sıkıntısı varmış ve yazılım olmadan da çok kötüymüş gibi yorumlar gördüm. Evet, kömür karı alın alın teri kömür parası bilmem ne bir şeyler. Zonguldak. Zonguldak bir şeyler. Şimdi açıyoruz malumatı. Öncelikle Monster'a teşekkür ederim. En son söylediğim ürün en ilk geldi. Vallahi Monster'a teşekkür ederim. Kutumuzu da bakıyoruz. Bayağı bir burada bir şeyler var. Tam. Oy. Bakın. Adamlar harbiden kulaklığı bir premium kulaklık olarak göndermiş. dokuz yüz T L'cik verdim. Ama günümüzde artık Game Power'cıklar bile altı yüz yedi yüz lira olduğuna göre Monster'a bu parayı vermek bence sıkıntı. Çek. Kutuda, kutuda ufak hasarlar var. Olabilir. Olabilir. Şimdi şuradaki zımbırtıları. Buralar biraz şiddet içerebilir. Burası tamam. Evet. Evet, kral çıktı ortaya. Evet, kral kutudan çıktı. Şu şekilde. Kablomuz mükemmel.
Bu Emre Bey.
Kulaklık böyle. Mikrofonumuz şöyle çıkabiliyor. Biraz ufak ama ağza gelir.
Devasa.
Pedler büyük. Tek sıkıntımız pedlerimiz deri. dokuz yüz liralık bir malumata göre. R G B kısmı çok hoş değil. Tasarımsal güzel değil ama kulaklık canavar. Şöyle bir kontrolcüsü var. Şöyle mute tuşu, ışıklandırma, titreşim. Titreşim özelliği var bu kulaklıkta. yedi nokta bir var. Üstüne bir de titreşimli kulaklık.
Cristiano Ronaldinho.
Bak bak. Bir de şurada ses açma kapama tuşları var. Evet. Kulaklık. Olay budur. Olay budur. Kulağı kapsıyor. Güzel. Biraz hafif ağır. Ama güzel. Bakın şuradaki Monster logosu.
Master.
Monster logosunu görüyoruz. Güzel, hoş, sade bir tasarım. Böyle. Bunun kutu açılımı da böyle oldu.